Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mario'nun birin dördüne kadar bütün gizemlerini size söyleyeceğiz. Evet, başlayabilirsin baba.
Evet arkadaşlar, bugün Efe ile birlikte bakalım Mario'nun birden dörde kadar bölümlerini oynayacağız.
Hangi gizemleri varmış?
Evet.
Evet.
Amacımız bütün altınları toplamak.
Şimdi hı hı. Bir şey altın bırak.
Altınları toplayıp hakları almak.
Ö ee, bir de arkadaşlar şey e, bütün altınları da yüz tane altın toplayınca bir hak alıyorsunuz. Burada bir hak var ve şuna giriliyor.
Evet, şurada tam hak var. Bakalım buraya girebileceğiz mi? Ha, girdik.
Girebiliyoruz.
Burada da bayağı altın var.
Burada da böyle bir yer var. Ama burada hiçbir şey yok, sadece altın var.
Evet. Ama buraya girdiğiniz zaman çiçeği alamıyoruz. Yani alev topu atamıyoruz. Onu bir dahaki bölümde almamız lazım.
Evet. Evet. Şimdi babam hep beş bin atladığı için bunda kolay atlar. Bir kere arkadaşlar şuradan babam bayraktan atladı, şeye gitti. Oradan evet, bug'ını bulduk.
Evet, arkaya gittim. Oyunun bug'ını bulduk. <laughs> Ve yandık.
Saniye bitene kadar yanıyoruz.
Şimdi birin ikisine gidiyoruz.
Evet.
Burada çiçeğimiz var.
Evet.
Burada kolaylaşacak işler.
Evet. Babam direkt
Direkt altınları toplayalım. yirmi yedi altınımız oldu.
az kalsın geliyordu baba.
Burada sektirme var.
Evet. Orada sektirme var. Ve bir tane daha hak var ama birazcık ileride. Burada hak yok arkadaşlar. Şurada yıldız var.
Burada yıldız var arkadaşlar.
Evet.
Yıldızı almamız lazım.
Yıldızı alıyoruz. Sonra oradan düşüyor arkadaşlar. Direkt öyle gitmeyin. Buradan düşüyor.
Eğer şeyiniz yoksa, e, çiçeğiniz yoksa şunu şuradan alabilirsiniz.
Çiçeğiniz.
Şunu şuradan kırıp şuradan direkt atlayıp şöyle alabilirsiniz.
Ama arkadaşlar eğer çiçeğiniz yoksa şey yapamıyorsunuz.
Burada da sektirme var.
Eğer çiçeğiniz yoksa e, şeye, bunların adı ne? Hayvanların işte hayvanın
Burada hak var. Bu hakkı alırken hakka bastıktan sonra atlarken diğer duvarı kırın ki aşağı düşsün.
hayvanların evet. Bir de zıplıyor.
Aha. Böyle de atlıyor bazen işte.
Bu ikinci bölümde de olmuştu.
İşte burada haktan mı vazgeçeceksin, altınlardan mı derseniz e, hakkı almak daha mantıklı. Direkt hızlı hızlı gidip şöyle hakkı alıp zıplamamız lazım.
Çünkü altmış iki altınımız var. Ama düşüyorsunuz.
Az kaldı düşüyorduk. Yine burada da çiçek var veya küçükseniz mantar var.
Almayız. Almayın. Ben bir kere oyun bug'ını buldum çünkü şey oldu. Ee, ben büyüktüm, çiçek vardı. Ondan sonra ben yandım, çiçek hala vardı. Çiçeği aldım, büyüdüm. Ama şey olmadı.
O e, yanmadan önce çiçeği açtığın için öyle.
Oyunun bug'ı değil o.
Birin üçüne ne ara geldik?
Evet, birin üçündeyiz. Amacımız altınları toplamak.
Geliyor.
Evet, bekleyelim.
Arkadaşlar bir de yıldızınız yoksa hayvanların üstüne gitmeyin. Çünkü yanıyorsunuz.
Evet, burada küçükseniz orada mantar var veya büyükseniz yıl, yıl şey oluyor, çiçek oluyor.
Yıldız. Ay çiçek. Kafamız karıştı. Eyvallah dede atladı.
Şuradan.
yetmiş altı, yetmiş sekiz, orası seksen olacaktı.
Ah, iki tane kaldı, yapacak bir şey yok. Şunu bekleyelim. Alalım altınları.
seksen bir, seksen üç.
Dikkatlice.
Babam burada birin dördüne geçti.
Evet. Eğer büyükseniz alev atma topuna ba-, basılı tutup zıplarsanız daha hızlı zıplıyorsunuz. Çünkü alev topuna basılı tuttuğunuz zaman koşmaya başlıyor.
Evet arkadaşlar, e, şuradan itibaren yani sonunda şey yok. Biz bug'ını bulduğumuz için sonuna kadar gittik, yoktu.
Evet, şimdi birin dördü.
Dördünden birin dördünü geçtiğimizde ikiye geleceğiz.
Zor bir yer. Burada mesela küçükseniz mantar oluyor. Büyükseniz çiçek oluyor.
Hı hı.
Buradan dikkatli bir şekilde atlıyoruz.
Hızlıca da atlayabilirsiniz.
Evet, burada şey yapmıyoruz. Hiç acelemize ge-, aceleye gerek yok. Çünkü zor bir bölüm zaten dörtler.
Ben buralarda hep heyecanlanıyorum.
ikinin dördü, birin dördü, bunlar zor bölümler. Bunlara dikkat etmemiz lazım.
Yanıyor
Değdiğimiz an orada zorluk yaşayacağız. Çünkü en son bölüm canavarında. Şimdi alev atmaya başlar zaten. Şurada altınlar olması lazım. Evet. Eğilerek şey yaptık.
Babam az kalsın yanıyordu.
Aa! Evet. Böyle kolaylıkla şey yapabiliriz. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, e, Mario oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.